İstanbul Ali Sami Yen Stadında ilk yarı sıfır sıfır görüntülerimiz ikinci yarıdan Beşiktaş hata Sergen tamamlıyor ve Beşiktaş Galatasaray karşısında bir sıfır öne geçiyor. Tribünler tamamen dolu ve Sergen'in golü bir kez daha ekranda. Stauce'den dönen top yakın mesafede Sergen topu ağlara gönderiyor. Beşiktaş bir sıfır önde. Maçın sekseninci dakikasına kadar Beşiktaş'ın bu üstünlüğü devam ediyor. Beşiktaşlı taraftarların sevinci ekranda. Ceza sahasında savunmadan dönen top Mapeza tamamlıyor ve sekseninci dakikada Galatasaray bir birlik eşitliği sağlıyor. Maçın hakemi Bülent Yavuz, pozisyon tekrar ekranda. Yine Mapeza ve bu pozisyonun ardından hakem Yavuz penaltı noktasını gösteriyor. Dakika seksen yedi. Mapeza ve gol iki bir. sekseninci dakikaya kadar oyunu yenik götüren Galatasaray yedi dakikalık süre içinde karşılaşmada üstün duruma geçiyor. Saffet elini kaldırıyor, top istiyor. Ve işte Saffet'in kafa vuruşuyla fark ikiye çıkıyor. Galatasaray durumu üç bir yapıyor. Sarı kırmızılı takım karşılaşmadan üç birlik üstünlükle ayrılıyor ve puanını on dokuza yükselterek liderliğini devam ettiriyor.